Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Artık A D C'den sıkıldığım için e, solo lane'e geçtim. İrelia çektim. Bir de platinden platin e, ikiden ta altın bire kadar düştüm. Düşünün yani nasıl solo girmekten. <laughs> Bilmiyorum nasıl oluyor. Şu an derecesi takım arkadaşları yollamışlar bize de.
Haritanın simetrik tarafındasın.
Z, Z de salmışlar.
Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Bayağıdır irelia oynamıyordum. İrelia oynayacağız. Durun bakalım neyi gösterecek. Ee, bundan önceki maçımda Avrupa sunucusuna girmiştim. Abi böyle bir şey yok ya.
Minyonlar harekete geçti.
Bildiğin rezillik. A F K'mız var gene herhalde. yüzde seksen. A F K terörü bitmeyecek. Riot güncelleme yapmadığı zaman hiçbir şekilde bitmez abi. Ne zaman ki Riot güncelleme getirir, o ufak düzenleme yaparsa o zaman o oha.
İlk kan döküldü.
Ah siktir.
Son nefesini verdi.
O beni nasıl öldürdü lan? Her neyse adam öldük bedavadan. Oyuna köklü bir güncelleme getirmem lazım. Çünkü eşleştirme sistemi acayip berbat. Hata bendeydi, ben iki level olduğum için adama Oo.
Bir rakibi katletti.
<laughs> Ay abi eşitlenmiş oldu. İrelia sıkılmıştım zaten. A D C oynadım. Tristan'a ta e, platin şeye kadar çıktım. Platin e, ikiye kadar. Ah dedim sıkıldım yeter yani bir, bir şeye kadar. Oyun cidden çok kötü bir duruma gelmeye başladı beyler. Yani bu kadar değildi eskiden.
Rakip katledildi.
Cidden nasıl diyeyim size, oynayacak seviyede değil şu an. Ee, bu arada arkadaşlar e, kanala desteklerinizi bekliyorum.
Rakip katledildi.
Ha, beş level olmuşum.
Püh. Ama gerçi iyileştirme şeyi var ya. beş oldu tamam, bitti o artık. Geri eski kıvamına gelir. Ama Mundo'yu niye alıyor onu anlamadım anasını satayım. Şu an kasılmam lazım. O yüzden bu adamla hiç temasa girmeden biraz altın yapacağız. Kule altı gir de keselim bari.
Üst kule saldırı altında.
Ben direkt girdim ya. Kule altı gelecek kendisi.
Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Dayı ben de altı level oldum. Şu onun bir şey gelse.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Testi oğlum.
Üst kule saldırı altında.
Şeyini yememem lazım. üç bin altın. Hadi hadi hadi.
Orta kule saldırı altında. Son nefesini verdi.
Tüh. Abi hasar takısına girme işte be. Nalet olsun ya.
Takımından biri katledildi.
Hiç görmez mi ya?
Buraya kadar.
Oynarken bu adamları görmezler.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Oğlum bana destek çıkın birkaç kişi alırım ya. Neyse. bin iki yüz altın olacak. Ee, bu itemi de aldıktan sonra devam edeceğiz. Mid'den taban var. Sen daha ilk itemi çıkma. Dur bakayım. Oo, gün ateşin çıkmış. E tabi iki kill alırsan dedem de çıkar anasını satayım.
Takımından biri katledildi.
Etkilenmez diyor.
Takımından biri katledildi.
Bir yardıma gelmez ki. Amına koyayım.
Vadinin alametine saldır.
Neyine güveniyorsun sen ya?
Rakip seriye bağladı.
Salak.
Vadinin alametine saldır. Geliyorum.
Gelirim. Alamette kim var? Ee, kimse yok. Oğlum adama yardım etseniz de anasını satayım.
Rakip katledildi.
Şu adamı keselim ya.
Üst kule saldırı altında.
İşte.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
İyi bari oradan bir hasar çıkardık ama.
Orta kule saldırı altında.
Hmm, milyonlar geliyor. Anasını satayım milyonuna bak. Evet. Kitem. Aynen devam et ya.
Seriye bağladı.
Timo. Aa, nasıl etkilenmez ya? Abi nasıl etkilenmiyor onu anlamıyorum ben ya.
Son nefesini verdi.
Orospu kahpe. Sövdürttün bana. Amım uyuma be. Öf. Kes şu salağı ya. Kes lan.
Rakip katledildi.
Şükür. Biraz hasar.
İlk kule yerle bir oldu.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Vadinin alametine saldır. Rakip seriye bağladı.
Ah be, ah yavrularım ah. Sizin ben beyninize osurayım ya.
Orta kule saldırı altında.
Görüş, görüşüm var mı? Ana görüş yok.
Aman vermiyor.
İkilemde.
Seriye bağladı.
Etkilenmez diyor. Nasıl etkilenmiyor? Lan nereden vuruyor bana bu? Kahpe çocuk.
Durdurulamıyor. Rakip aman vermiyor. Buraya kadar. Rakip katledildi. Buraya kadar. Bir rakibi katlettin.
Yeter daha.
Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Üf. İyi oldu bu ya. Şeyin solonun şey hero'su anasını satayım.
Ejder'e saldır. Geliyorum.
Geliyorum lan. Adam ol adam ol.
Takımından biri katledildi. Ezip geçiyor. Kendini aştı. Takımından biri katledildi. Seriye bağladım. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Üf.
İkide iki.
Adam çaldı ama olsun.
Destan yazdı.
Ya kayıyor amına koyayım hero'su. Hmm.
Vadinin alametine saldır.
İrelia'ya buff mı getirmişler lan? Yok, nerf hali bile bu değil mi? Aynen iki nokta B yamasında şey gelmişti.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Sessiz ol.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Üçte üç.
Uf. Fena gittim.
Seriye bağladı. Son nefesini verdi.
Kill çıkartamadım mı?
Takımından biri katledildi. Dörtte dört.
Üh, anasını satayım, adam dörtte dört al.
Rakip katledildi. Buraya kadar. Buraya kadar.
Karşıda A D var ya. Bir tane. Hmm, aslında savunma olarak T R sunucusu bu durumda. Artık altına düştüğümüz için yani normal adamlarda. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip katledildi. İkide iki. Seriye bağladı. Rakip katledildi.
Reis iyi çalıyorsun ama.
Orta kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bitirin ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kaç. Tombalığa yemeden kaçalım buradan.
Orta kule saldırı altında.
Bizim midin anasını bellemişler ya. Aha da şeye tecavüz edecekler. Tüh.
Takımın Baron Nashor'u katletti. Üst kule saldırı altında. Aman vermiyor.
Sen ne yapıyorsun?
Kule kule saldırı altında.
Oğlum keselim adam işte. Niye uğraşıyoruz ki?
Son nefesini verdin.
Çüş lan.
Rakip katledildi. İkide iki. Seriye bağladı.
Abi niye bu kadar çok hasar yiyorum ben ya? Asist aldım zaten bol bol. beş beş on bir ne çıkacağız amına koyayım ya.
Takımın ejderi katletti.
Neyse. Önerilen itemden devam edeceğiz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Buna gerek yok. Şunu çıkalım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Durdurulamıyor.
Z alarsanız olacağı bu işte. Yani basitinden en şeyinden
Başka kimseye bırakamam.
niye gelmiyor? Çünkü gelirlerse
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
anasını satayım. Bunları tek avlamamız lazım yani.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Dostum bize doğru geliyorlar ha. Yapacak bir şey yok. A D C'nin hatası aslında.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Sattınız ha.
Bir rakibi katlettin. Son nefesini verdin.
Orospu çocuğu be. Biraz söyledim ama kusura bakmayın ya. Sinirleniyorum abi böyle şeylere ya. Ölümün dansı. Bunu çıkacağım sonra da bir tane savunma olarak koruyucu melek çıkarım yeter.
Takımından biri katledildi.
Oğlum anasını satayım.
Rakip katledildi.
Adam kaç kaydı lan?
Rakip seriye bağladı.
Tek attı adam anasını satayım.
Seni keser yalnız ha, söyleyeyim. Çok fena oluyor o hero. Bir kule kaldı bak. Oyunu satmayın, bitirelim abi hiç.
Rakip katledildi.
Uğraşmayın. Bitti. Videonun sonuna geldik beyler. Ee, burada buradan ayrılıyorum sizle. Umarım iyi bir video olacak. Yayınlarım büyük ihtimalle hemen. Şimdi iyi.